Yılın ilk soğuk kahvesini yapalım. Bu arada bu videoyu çekerken fark ettim, bu kanalı açalı tam bir yıl olmuş. Bir de ben soğuk kahveyi Kasım'dan beri hiç yapmamışım, unutmuşum yapmayı. Neyse, en başından beri takip ve destek olan herkese çok teşekkür ederim. Kahveyi bu sefer biraz değişik yaptım, kaynar su koydum, granül kahveyle yapmadım falan filan. Böyle oldu, ne kadar çalkalıysam çalkalayım köpük olmuyor. Bardağımızı alıyoruz ve içine baya bir buz koyuyoruz. Buzları bir türlü çıkartamadım SCDCSCS. Ben de bir bardak tek süt kalmış, sütü de ekliyorum. Kaynar su koyduğum için elim yandı ya. Döküyoruz. Fazla oldu biraz, tadım testi yaptım, geri kalan kahveyi de koyuyorum. Cam pipetlerimi kaybettim, bunu koyuyorum. Ve soğuk kahvemiz hazır, çok şekerli olmuş ama olsun, ben zaten şekerli severim, bayıldım. Abone olur musunuz?